Günaydın. Şu an sabah 7. Ama öyle bir hava var ki Kamboçya'da sanki böyle öğlen 12 falan. <laughs> Herkes uyanmış, gün ağarmış ama gün bayağı ağarmış falan. Ben şimdi şeydeyim, kızlar tuvaletindeyim. Giyindim üstümü ve işte hazırlanıyorum. Bugün Angkor Wat'a gidiyoruz arkadaşlar. Angkor Wat ne? Şimdi hemen ondan bahsedeceğim. Önce hazırlanayım, sonra yolda burası neresi, neden özel falan hepsini anlatacağım. Bu sürdüğüm güneş kremi, güneş koruyucu. Çünkü açık havada güneşin altında bütün gün geçireceğiz. Çünkü gittiğimiz yer Angkor Wat inanılmaz büyük bir yermiş ve bir günde gezilemiyormuş. Hatta öyle bir yermiş. O yüzden güneş koruyucumuzu sürüyoruz. Hazırım. Hadi gidelim. Şimdi gelin size nereye gidiyoruz ondan bahsedeyim. Gittiğimiz yerin adı Angkor Wat. Burası bir tapınak değil. Bir sürü tapınağın içinde olan bir antik şehir diye geçiyor. Şunu biraz yükselteyim. Bu antik şehir tam 900 yıl önce yapılmış arkadaşlar. 1115 ile 1145 yılları arasında bir kral, Kamer Kralı. Burası Kamer Krallığı diye geçiyormuş önceden. Kamer Kralı bu antik şehri yaptırmış. Yani burası kocaman bir tapınak şehri. Önceleri Vishnu Hindu tapınağıymış ama sonradan Budist tapınağına çevrilmiş ve Kamer Krallığı'nın böyle gücünün simgesi olarak yaşatılıyormuş bu şehir. Daha sessiz bir yer gerçekten bulamadım hostelde. Müzik çalıyor, insanlar buradan motorlar geçiyor ama en iyi yer burası. Arkamda da güzel bir manzara var. Sonra burayla ilgili daha böyle bir sürü şey var, tamam mı? Şöyle özetleyebilirim. Angkor Wat, Siem Reap şehrinin içerisinde yer alıyor. Siem Reap Kamboçya'nın baş şehri değil. Önceden baş şehriymiş. Daha sonra 13. yüzyılda Kamboçya'nın başkenti başka bir yere taşınıyor ve Siem Reap'te bu Angkor Wat unutulup gidiliyor. Bayağı terk edilmiş. Burası bir de böyle ormanla çevrili bir yerde olduğu için işte Otlar çevrelemiş, toprak, ot, böyle şehir neredeyse kaybolmak üzereymiş. Ve daha sonra bir Fransız doğa bilimci burayı keşfediyor. 1800 yıllarında falan keşfediyor. Ve burayı tekrar 20. yüzyılda bütün o otlarından bilmem nelerinden temizlenmiş ve tekrar böyle turistik yer olarak halka açılmış. Belli bir süre sonra da dünya mirasları içerisine alınmış bu Angkor Wat. O yüzden Siem Reap'e gelen herkes Angkor Wat'ı ziyaret ediyor. Ve şimdi biz de Angkor Wat'ı ziyaret edeceğiz. Açıkçası ben fotoğraflarını falan gördüm buranın. Böyle videolarını izledim biraz. Aşırı büyüleyici bir yer. Aşırı büyüleyici. O yüzden böyle güzel elbisemi giydim. Ama omuzları açık oraya giremiyorsunuz. Yani kadınlar için geçerli bu. Omuzları açık giremiyorsunuz ve dizinizi kapatmak zorundasınız. Dizinizin altında olmalı. Ben böyle bir elbise giydim. İşte yani şu şöyle dizimin altında bir elbise zaten. Üstüme de şal aldım. Böyle gideceğim ama güzel fotoğrafları, güzel videoları böyle <laughs> çekeceğim. Evet, böyle Angkor Wat'la ilgili anlatacaklarım. Ben çok heyecanlıyım çünkü böyle antik bir şehre, kocaman bir şehir. 2 günde zor geziliyormuş bu şehir. Öyle bir yer yani. O yüzden çok sabırsızlanıyorum. Size de göstermek için gerçekten sabırsızlanıyorum. O zaman hadi gidelim. Şimdi şöyle de küçük bir ayrıntım var. Ben Mai'de bir Türk'le tanıştım. Chiang Mai'de. Adı Ozan. Şimdi biz Ozan'la, o da Kamboçya'ya geliyormuş. Ben de Kamboçya'ya geliyordum ve aynı hostelde tekrar bir araya geldik. Şimdi bugün bu turu onunla birlikte yapacağız. Size onu tanıştırayım. Gel. <laughs> Sabah sabah yüzümüz gözümüz fena.
Selamlar. Merhaba. Çok kötüyüz.
<laughs> Çok kötü. Ozan, ne haber, nasılsın?
İyi, teşekkürler. Sen nasılsın?
<laughs> Ozan da çalışıyor, uzaktan çalışıyor ama böyle çalışırken de geziyor. Çok da tatlı bir insan. Biz bir motor kiraladık.
Teşekkür ederim.
Şimdi hep beraber 2 gün Angkor Wat'ı keşfedeceğiz.
Kesinlikle.
Hadi bakalım. Asya bölgesinin vazgeçilmez marketi 7-Eleven'a geldik. Su alacağız, tost alacağız. Bir şeyler yemedik tabii. Orada da yoktur diye düşünüyorum. Bu sinyal her girende çalıyor. İnanılmaz. Burada çalışanlar için feci bir şey. Vay, bunlar neymiş? Ya fiyatlar çok enteresan. Bakın hep dolar. Bir de onu yazmamış bile. Hep dolar. Fiyatlar hep dolar. Görüyor musunuz?
Tost nerede? Aa, benim cheese tostum. Su 25 cent. Bu 1.25 dolar. Her şey dolarla. Yeah, please. Thank you. Bu arada kaskım nasıl? <laughs> Bu arada bu tost 7-Eleven aynı. Tayland'da 37 baht. Burada 40-42 baht gibi bir şey. Böyle bir tık, bir tık pahalı. Aldığımız tostu orada ısıtıyorlar. Paketleyip şimdi bana verecek. Mis gibi hazır tost. Okun. <laughs> Okun. Motorumuza bindik, gidiyoruz. Hava biraz böyle hafiften serinmiş. Birazcık üşüdüm ama güneşe çıkınca <laughs> çok sıcak. Burası Tayland'dan havasını ben daha çok sevdim. Tayland o kadar nemliydi ki burası o kadar nemli değil. Hatta hiç nemli değil, değil mi ya? Nem yok. Önce böyle bir yere geldik. Burası Angkor Wat'ın ticket ofisi, bilet ofisi. Yani Angkor Wat'ın girişinde bilet satılmıyor. Önce buraya gelmeniz gerekiyor ve burası Angkor Wat'a giden yolun üzerinde zaten. Önce buraya gelip bilet alıyorsunuz. Sonra Angkor Wat'a gidiyorsunuz. Şimdi önce burada fotoğrafımızı çektiler. <laughs> Bir gün 37 dolar. Ama bu yıl, yani 2022 yılında şöyle bir promosyon yapmışlar. Bir gün bileti alana bir günde ücretsiz giriş hakkı vermişler. Ve bunun bugün son günüymüş. Ve yarın ayın 1'i ama biz dedik ki hani yine yararlanabiliyor muyuz? Evet, bugün aldığınız için yarın da gelebilirsiniz ama yarından itibaren artık bir gün bilet 37 dolar. Şanslıyız, biz 2 gün girebileceğiz bu biletle. Biletimizi aldık. Bakın fotoğrafımızı da yapıştırmışlar. Ve 37 dolar hayırlı uğurlu olsun.
Şey oluyor ya, ben ondan sanıyorum. Neydi onun adı?
Ne oluyor?
Arabalar normalde çıkarken birileri bekliyor da trafiği durduruyor ya.
Ha. Ama sen yola odaklısın, normal yani.
Yok yok, ben gördüm arabayı zaten.
Şimdi bizi polis durdurdu da dur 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 diye böyle çaldı düdüğü. Bir de bir tek bize çaldı, biz anlamadık. Ama meğersem burası bilet kontrol noktasıymış. Yani burada biletini kontrol ediyorlar, böyle damgalıyorlar. Sonra devam ediyorsun. Yol çok güzel değil mi? Burası bir şehir ve ağaçlarla, yeşilliklerle dolu. Ben bu şehri çok sevdim. Şimdi ilk tapınağa ziyarete gidiyoruz. Böyle her yerde yiyecek içecek var. Biz yürüdük yürüdük, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, bayağı uzundu. Geldik şimdi. Şimdi şöyle bir girişten giriyoruz. Hello. Ticket.
Can you now please?
Yeah, okay. Okay. Üstünü ört dediler. Hemen dediler. Şurada dediler. Şu anda dediler. Evet, aranıza Afrika ile katılıyorum. <laughs> O zaman gidelim. Şunların tatlılığına bakın ya. Kıyafetler falan. I like your dress. <laughs> Böyle bir tapınağa geldik şimdi. Oo, ta orada da var. Wow, burası çok büyük.
İnanılmaz büyüleyici. Yani o kadar büyük bir alana yapmışlar ki onu, onu, onu ve bunun 900 yıl önce yapılmış olmasına inanamıyorum. Nasıl yaptın arkadaş? Bu arada şu anda aşırı kalabalık gördüğünüz gibi. Çünkü şu anda yılbaşı tatili, cumartesi, pazar ve Kamboçya'da bu yılbaşı tatili herkes Siem Reap'e geliyormuş ve Angkor Wat'ı ziyaret ediyormuş. Yani Kamboçyalılar. O yüzden biz biraz kalabalık bir zamanına denk geldik. Adamlar zamanında böyle taş yol yapmışlar o tapınaktan bu tapınağa ve o büyük tapınağa kadar.
Mimariyi acayip yapmışlar. Şöyle. Şimdi şuradan böyle geliyorsunuz ya, hep böyle yollar gidiyor. Buradan oraya. Upuzun. Şimdi şurada yol. Böyle upuzun diğer tapınağa gidiyor. Buradan böyle buraya bir Buda koymuşlar. Gelin bakalım. Tabii bunlar onların dini tapınakları. Dua ediyorlar. Şey veriyor, o da bileğine bir şey bağlıyor. Büyüleyici. Biliyorum bazılarınız şey diyordur izlerken, aa ne var ya taş yığını falan filan işte yapmışlar. Bizde daha güzelleri var falan filan. <laughs> Şu an Kamboçya'dayım. Asya kıtasındayım ve burada 900 yıl önce yapılmış bir yapının içerisindeyim. Burası tapınak. Tapınak şehri. Yani her ne derseniz deyin, burada olmak paha biçilemez gerçekten ve çok güzel bir enerjisi var. Burada olmakla oradan izlemek aynı değil biliyorum ama umarım size burada olmuş kadar gezdirebiliyorumdur. Mesela çok enteresan, bu bir ayna gibi duruyor. Ya bayağı ve sonra buradan kapıdan geçebiliyorum. <laughs> Çok enteresan. Şuralara da gidebiliyoruz herhalde. Bakın yine böyle uzun koridor. Ya o kadar enteresan ki, yani şöyle kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama sanki burada aynalar varmış gibi bir hissi var. Ve bu beni çok etkiledi. Her seferinde diyorum ki aa ayna var galiba orada. Burada bitiyor.
Ya sende de şey hissi oluyor mu Ozan? Orada ayna varmış gibi gel.
Evet, bana da geliyor.
Sana da geldi değil mi?
Evet.
Çok magical, böyle çok sihirli bir şey var yani bu burada. Bilmiyorum, bak ayna sanıyorum onu. Oo. Şunun içine de girilebiliyor. Oo. Oo, burası çok güzelmiş. Fotoğraf çekiliyorum arkadaşlarla. Hey hey. <laughs>
Hı.
Ah, okey. Bir daha. Tamam. <laughs> Bunları da bir tane değil böyle 10 tane çekme alışkanlığı var. Ne? <laughs> Bunun da içi. Bakın buradan görünüş çok güzel. Ozan'ın videosunu çektim buradan aşağı inerken çok güzel oldu.
Hı hı.
<laughs> Ey bravo! Yine upuzun koridorlar. Burası da. Ve artık buradan çıkabileceğiz herhalde. Yani hem Instagram hem YouTube. Kafam döndü böyle yani burada en az 3-5 saat sırf bu tapınakta vakit geçirmek lazım. Bunların hepsini yapmak için. Vallahi gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Bunlar çok güzel be. Öf. Ozan oradan yukarı çıkıyorlar bak. <laughs> Şunun içinde yürüyebiliyorsun galiba.
Tamam sanırım.
Aa, bunun da içi var arkadaş. Nasıl dolaşacağız biz bunu 2 günde? 2 gün bile yetmez. Bu arada burası ilk tapınak. Burası koskocaman bir şehirmiş. Daha bunun gibi bir sürü var ve daha şeyi varmış. Ne onlar? İhtişamlısı. Daha ihtişamlısı varmış. Bu bir şey değilmiş yani. Çıkalım bakalım yukarıdan nasıl gözüküyor. Askılı elbise yasak.
For the scarf, it's not allowed to cover your shoulder. You must have a T-shirt. Yeah.
Ah, I don't have a t-shirt.
Oh, sorry, you cannot.
I cannot enter with this.
Yeah, because yeah, sorry.
Ah, okay, thank you. Sen git istersen, ben giremiyorum. Şeyle kabul etmediler. Bununla olmaz dedi. Tişört giyeceksin dedi illa. Niye ki? Örttüm işte üstümü. Neyse, saygı gösteriyoruz tabii onların şeyi, mekanı, <laughs> onların çöplüğü. Gidemedim ama Ozan girdi. Şimdi bakalım nasılmış içerisi, bize anlatsın.
So that was more than just a quick turnaround, huh?
Nasıldı?
Güzeldi bayağı. Yani aslında aynı gibi ama güzel bir manzara vardı.
Is there a lot up there? Yeah.
Manzara çok güzel değil mi?
Evet, manzara güzeldi. Yani özellikle bir yerdeki manzara çok iyiydi.
Tüh ya, göremedim. Video çekmişsindir, bakarım oradan.
Tamam.
Tamam, hadi gidelim. Ben çok acıktım, sen?
Ben de çok
Ben öleceğim yani.
Burası artık çıkıyoruz buradan. Bu da geldiğimiz yol. Şimdi aynen tekrar yürüyeceğiz. Buradan da güzel gözüküyormuş. Vallahi bunları falan siz nasıl yaptınız 900 yıl önce arkadaş? Benim böyle çok şeyim yoktur. Hani okuyayım, araştırayım, böyle tarih falan. Yani çok sevdiğim şeyler değildir açıkçası. Ama böyle yerlere gelince o kadar çok şeyi merak ediyorum ki böyle artık bende şey başladı, böyle araştırma, okuma isteği gelmeye başladı. Seyahat işte ya. Böyle konfor alanından çıkmaya başlayınca seni geliştiren o kadar çok şey oluyor ki çok seviyorum. Valla biz öldük, bittik. Kaç saattir buradayız? 1.30. 9.30'da gelmişiz. Ben videonun saatine baktım. Şu an 12'ye geliyor saat. İnanılmaz yani. 2 gün diyorlardı da 2 gün bile dolaşılmaz. Şöyle bir Hindistan cevizi suyumuz var. Buz gibi buz. Böyle bir şey.
Aynen direkt.
Dur şunu yiyelim. Ay parmağımı soktum.
Sorun değil, sorun değil.
<laughs> Parmağımı soktum. Çok da soğuk değilmiş ama sıcak değil.
Hı.
Daha böyle buz gibisini içtim ben.
Çok güzel ama.
Çok güzel oluyor.
Evet.
Bakın sonra böyle içini yiyebiliyorsunuz bunu. Şöyle çıkarıyorsunuz. Bu videoyu muhtemelen 2 video falan <laughs> yayınlayacağım herhalde. Evet, şimdi de başka bir yere geldik. Yorulduk ama durmak yok. Yola devam. <laughs>